Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde daha öncesinde de belirttiğimiz gibi volatil hareketler gelmeye devam ediyor. Özellikle dünkü videoda sizlere 108-109 bin dolar civarının önemli bir direnç noktası olduğundan ve o seviyelerden FOMO'ya kapılmamak gerektiğinden bahsetmiştim. Özellikle dün de özel trade grubumuzda o seviyelerden short planı yapmıştık ve gayet nokta atışı bir şekilde fiyat o seviyeye dokunup sert bir düşüş yaşadı. Yaklaşık 2000 dolar düşüş yaşayan Bitcoin fiyatında gayet güzel bir şekilde short scalp'ı yakaladık. Dileyen arkadaşlar bu özel trade grubumuza girebilmek için katıl butonundan Telegram kısmına üye olabilirler. Baktığımızda bu volatil hareketler muhtemelen bu hafta boyunca devam edecek ve özellikle FOMO'ya kapılmamakta ve 108-109 bin dolar civarına dikkat etmekte fayda olabilir. Şu an itibariyle o seviyeye temas geldi ve o seviyeden sert bir düşüş geldi. İlerleyen saatlerde veya günlerde o seviyelerde bir kırılım gelirse 114 bin dolar önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ayrıca birçok defa fiyatı destekleyen 102 bin dolar civarı da önemli bir destek. Onun da bir altında 97-99 bin dolar civarı da daha önemli bir destek alanı olarak karşımıza çıkmakta. Bu seviyeleri önceden belirleyip ilerleyen süreçlerde bu seviyelere göre aksiyon almak çok daha mantıklı olabilir. Dileyen arkadaşlar haftalık planlar yaptığımız ve bu planlara göre açtığımız işlemleri sizlerle sebepleriyle paylaştığımız özel Telegram grubuna girebilmek için katıl butonundan Telegram kısmına üye olabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.